Ve sonunda yeni bir vlogtan merhaba. Öncesinde paylaştıklarım kısa kısa bir road trip'tendi. Biz Münih'e geldik. Daha önce Polonya'ya gitmiştik bu arkadaşlarımızla. Şimdi hep beraber Münih'e geldik. Dördümüzüz bu sefer. Ee, bu hafta son hafta sonu <laughs> hafta sonları gezmeye o kadar çok alışmışız ki hafta içi şu an bir garip geldi böyle. İki günlüğüne Münih'teyiz. Münih'ten sonra Salzburg'a geçiyoruz. Salzburg'da bütün günü geçirip sonra Prag'a döneceğiz ve yılbaşında hep beraber Prag'da olacağız. Belki yeni yıl belki yeni yılda da bir video çekerim, bilmiyorum. Bayağı da uzun zaman oldu. O yüzden hala daha alışmaya çalışıyorum. Elimde de çok video var ve paylaşmadım <laughs> henüz, biliyorum, farkındayım ama hepsini. E, yeni yılın hedefi bu. Düzene sokup tek tek paylaşacağım artık. Böyle motivasyonum yavaş yavaş yerine gelmeye başladı tekrar. Biraz daha hareketli bir dönem artık olmaya başlıyor. O yüzden çekecek ve paylaşacak çok daha fazla şey var diyerek hemen hızlıca oda turu yapıyorum. Biliyorsunuz biz çok seviyorduk oda turlarını. Ee, biz şu anda şehrin biraz dışında kalıyoruz. Messe miydi burası?
Evet.
Messe diye bir yerde kalıyoruz. Ee, Münih'te, Wyndham Garden'dayız. Bir tık şehir dışı seçtik. Hem arabamız olduğu için hem de fiyatlar gerçekten çok fark ediyor şehir içine göre. Yani şöyle söyleyeyim, biz iki gece mi yüz otuz euro? Evet, iki geceliğine iki kişi yüz otuz euro verdik. Ee, Münih için gerçekten uygun çünkü Münih pahalı bir yer. Neyse, şimdi hızlıca oda turu. Bence tertemiz bir otel. Şöyle girişte bir banyomuz var. Ben çok sevdim. Şampuan vesaire getirmemiştik. Hepsi de oldukça büyük, yeterli olacak gibi duruyor. Banyodan sonra şöyle girişte bir alan var. Hemen yatağın olduğu yere açılıyorsunuz. Burası dolabımız. Büyükçe bir koridorumuz var. Mert Kırkağaç. Çalışma masamız. <laughs> Ben hemen böyle bir yeşil çay yaptım kendime. Yolculuk sonrası. Burası da manzaramız. Otelin bahçesine bakıyor. Bayağı keyifli görünüyor bu arada. Şöyle. Özlemişim konuşmayı. Neyse. Hazırsak Münih vlogunu başlatıyorum.
Hop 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 hop.
<laughs> Hauptbahnhof.
Söyle, biz şurada Innsbrucker'de, Innsbrucker'de biz U beşe geçeceğiz arkadaşlar.
İneceğiz. Ha.
Ha.
Okey. Hadi gidelim.
Şimdi U ikiye bineceğiz.
Hadi let's go.
Münih turumuz başlasın.
Başladı.
Saat de akşamüstü beş oldu, dört oldu.
Bayağı eski bir U-Bahn'a bindik bu arada.
Bir durak sonra ineceğiz.
Çok değişik ha içi. Değil mi Merton?
Çok eski.
Hı?
bin dokuz yüz on ikideyiz şu an.
Zaman kapsülüne bindik.
Zaman kapsülüne bindik.
Gidiyoruz. Bu ekip ne yemeye gidiyor şu anda? <laughs> Tabii ki döner.
Acıktık bayağı.
Hem acıktık hem de yani Almanya'nın dönerleri farklı oluyor. E ben çok böyle döner aşığı değilim ama seviyorum farklı şeyler tatmayı da. O yüzden şu an bu ekibi dönerciye götürüyorum. Güzel bir yer buldum. Tur- Turkish. Turkish. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Öyle bir yere gidiyoruz şimdi. Puanı da bayağı yüksek. Pek çok kişinin de tercih ettiği bir dönerci olarak görünüyor. Hem köfte var hem döner. Acıktık da biraz. Ay burada her yer ne kadar güzel binalar falan. İndiğimizden beri her yerin fotoğrafını, videosunu çekmeye çalışıyorum. Çok beğendim şimdiden. Biz şu an ana şehir merkezine doğru yürüyoruz. Ekip, ilk izleniminiz nedir?
Ben çok beğendim.
İlk izleniminiz? Burası geldiğimiz kebapçı.
Gemüse, ben Gemüse yiyeceğim.
Ha, Gemüse tarzı.
Evet.
Ben köfte de yiyebilirim.
Ben Gemüse yiyeceğim.
Back in that, back in that bag again. Whoa, oh, yeah, yeah. Hey, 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 hey. Back in that, yeah.
Heyecanlandım.
Ayran da aldık bu arada.
Evet. Ayranla çok güzel gidiyor ya. Şunun lüks olması bizim için. Hmm. Çok lezzetli. Humus falan da var içinde.
Evet, ben humuslu istedim de ondan. <laughs> Heyecanlı mıyız?
Şimdi bir şeyler içmek için Kafe Sentral'e oturduk. Zorla yer ayarladık ama bayağı güzel bir mekan.
Merhabalar efendim. Bugün neredeyiz? Bugün Münih'teyiz.
Yavrum neredesin?
Kim bilir şu an kimlerlesin.
Oo.
Biz size döndürelim efendim kamerayı hemen. Evet.
Tadım.
Evet.
Alkollü goruk suyu.
Evet.
Aydın da.
Ve acayip güzel. Yeni yeni kokteyl.
Beğendin mi? Bunu Türkiye'ye tanıtman lazım.
Türkiye'de bundan sonra alkollü goruk suyu satacağım.
Goruk suyu.
Kokteyl olarak.
Herkese ikinci günden günaydın. Şu anda tahmin edin neredeyiz? Bir Kırkağaç çifti. Güne nerede başlar? <laughs> Nerede uyanır? Tabii ki kahvecide. Münih'in de çarşı pazarına düştük yine. Güzelmiş burası, böyle satıcılar var her yerde.
Evet.
Hediyelik eşyalar, yeme içme, pazar.
Böyle ha- hafif bir Christmas market havası oluşturmuş.
Ama değil. Bence bunu rutin yapıyorlar herhalde.
Sanki.
Çünkü pazar da var yani. Sebze meyve de satıyorlar.
Evet. Burası Old Town'muş bu arada. Biz yanlışlıkla geldik.
Old Town'a düşmüşüz, evet.
Evet.
Çok değişik yerler var böyle. Butik dükkanlar. Hoşuma gitti.
Orijinal parçalar var.
Çok biraz Danimarka şeyi de verdi, havası da verdi.
Havası var. Evet.
Ya zaten çok zengin bir ülke. Şehir.
Aa, okey. Old Town Muş dediğim dün zaten buradan geçmiş. Sadece farklı yere gel.
Geçtik mi?
<laughs> Evet bak kum cheese muhabbeti burada oldu ya.
Şimdi restorana doğru geçiyoruz. Sabah da çok bir şey yemediğimiz için bayağı acıktık. Ekip de full şu anda. Georgia diye bir yere geldik. Çok popülaritesini duymuştuk. Bakalım boş mu değil mi? Aslında akşam yemeği için çok istedik gelmeyi buraya.
Boş mu değil mi derken? Rezervasyonumuz yok mu bizim?
Var var. Ama akşam walk-in yapabiliyorsunuz. Ve rezervasyon asla kabul etmiyor. Ve mekana geldik. Baklar çok güzel. Mekanı beğendiniz mi? Ecoş, ne düşünüyorsun?
Çok güzel gerçekten.
Değil mi?
Bayıldım. Çok iyi bir mekan bulmuşsun.
Ben de.
Bizi influence ettin canım.
Teşekkür ederim. <laughs>
Konuşuyorsun ben burada
Bruschetta hakkında ne düşünüyorsun?
Micoş, kola, kolayı beğendin mi? Afrikola.
Kola evet işte Le Cola gibi.
Bruschetta.
Lokola.
Evet.
Ekmeğin üstüne soğan koymuşlar, zeytin koymuşlar, nar tanesi koymuşlar.
Evet. Evet.
otuz lira yazıyorlar. Altı lira. Olacak iş değil.
Ama dünkü suya dokuz euro yazmışlardı. O yüzden bence bunun gideri var.
Bunun mu? Zeytinli ekmek.
Şu anda Kraliyet Bahçesi denilen yerdeyiz Münih'te. Böyle birazcık şuralarda turladık. Bayağı güzel görünüyor. Hafif Roma'ya benzettik ki biz hiç Roma'ya gitmedik aslında fotoğraflardan.
Evet. Şurada bir tane şurada bir tane şey vardı.
Ne?
Bina. O Roma'dakinin aynısının e, replikasıymış.
Aha.
Burada neden var bilmiyorum ama dün dün bakarken görmüştüm.
Ya. Bayağı güzelmiş gerçekten. Bu arada şu ekip Nisan'da nereye gidiyor?
Evet. Mart'ta.
Mart'ta dıt dırıt dıt Roma. Dıt dırıt dıt Roma.
Roma.
<laughs> Çok güzel burası.
Oldu. Sap şapkan saçlarımı bozdu.
Bütün şey vlogda şapkalı olacağım. Çünkü çok hoşuma gitti.
Evet.
Çünkü yeni aldım. Yeni alınan şeyler hemen kullanmak için vardır.
Ben şuradan gideyim. Sen sabit dur. Biraz daha böyle bu çapraza bak.
Evet. Heh.
Etrafa bak böyle. Ben böyle dön. Biraz daha böyle. Evet. Tamam. Sen dış etrafa bak sonra.
O Instagram fotoğrafları nasıl çıkıyor? Burası nasıl bir yermiş böyle ya? Bayıldık gerçekten. Hava da şansımıza çok güzel.
Şöyle gelir misin? Biliyorsun sen böyle geç.
Burada <laughs> bir takım fotoğraf çekimleri.
Biraz daha böyle gelelim.
Fotoğrafçımız şu an yönlendiriyor Mert Kırkağaç.
Evet. Evet.
Mehmet Can Caner.
Objeyi ortaya koyacağız.
Fo-
Mehmet yok.
Mehmet gitti.
<laughs>
Bu sefer ben şey...
Kendimize yeni bir mekan edindik gerçekten Münih'te. İki gündür buraya geliyoruz ve yer yok demelerine rağmen bir şekilde yer bulup kalıyoruz yani. Ama çok güzel bir yer. Mutlaka gelin buraya.
Gibi bir yer yani bu. Bu Old Town'dayız, evet.
Ve biz Salzburg'a geldik. Hemen gelir gelmez videoyu açıyorum. Artık yolda açmadım. Biraz da uyuduk zaten. Yol, yorulduk.
Biraz mı?
Uyuduk. Bütün yol uyuduk gerçekten. Şimdi Salzburg'a geldik. Gündüz biraz da buraya gezip sonra buradan direkt Prag'a geçeceğiz. Size de biraz gösteririm burada neler var. Belki gelmek isteyenleriniz vardır. Buradan görmüş olurlar.
Old Town'a giriyoruz bence.
Öyle mi?
Bence öyle.
Ne kadar küçük bir minik kasaba.
Şu köprüyü İkinci Dünya Savaşı'nda yapmışlar. Bayağı e, önünde anlatıyor, bir şeyler vardı. Oradan böyle karşıya geçiyorsunuz. Şu alt geçitten bu binaların arkasına giriyorsunuz. Eskişehir orada.
Evet, diğer şehrin diğer tarafıydı. Şeye de çok şaşırdım bu arada. Viyana'da yediğimiz bu Sacher Cake'in aslında burada da olmasına. Çünkü burada da Hotel Sacher Salzburg olarak varmış zaten. Orada da o kekten yapıyorlar. Eğer gelip de merak edenler olursa oradan da yiyebilirler.
Küçük tatlı bir yermiş burası.
Evet, böyle mini bir kasaba. E bizden bu kadar. Biz çünkü eve döneceğiz artık Prag'a. O yüzden bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Takip etmeyi unutmayın.